Bakın resimde de görüyorsunuz. Gerçekten bu en gelişmiş bitkidir. Ne var bir bakalım. Kök var. Kökün görevi nedir? Bitkiyi toprağa bağlamak, topraktan su ve mineral almak. Neden suya ihtiyaç var? Çünkü bu arkadaş fotosentez yapıyor. Fotosentezde karbondioksit ve su kullanılır. Peki fotosentez nerede yapılır? Yapraklarda yapılır. O zaman kökten alınan su ve minerallerin yapraklara taşınması lazım. İşte arkadaşlar bu bizim full artı full bitkimizde kökten alınan su ve mineralleri yapraklara kadar taşıyan odun boruları vardır. Bunlara ksilemler de denir. E, kök hücreleri canlıdır. Bu canlı hücrelerin yapraklarda üretilen besinlere ihtiyacı var. O besinlerin de köke taşınmasını sağlayan soymuk boruları var. Bunlara da floem adı verilir. Bu iletim demetlerine damar adı verilir. Hatta bitkiler aleminde bu damarların bulunup bulunmamasına bağlı olarak sınıflandırmada kullanılan bir özelliktir. Gövdeye neden ihtiyaç vardır? Arkadaşlar güneş yukarıda. Dolayısıyla güneşe ne kadar yakın olursa onun enerjisinden, ışığından daha fazla yararlanacaktır. İşte bunun için de dik durması lazım. Malumunuz Isaac Newton ne der? Yer çekimi. Eğer bu yukarı doğru uzarken yeterli bir odunlaşma olmazsa ne olacaktır? Kırılacaktır, yere yapışacaktır. O açıdan bunların gövdelerinde odun vardır. Bu yapılar saydığımız kök, gövde, yaprak, iletim demetleri bunların hayatta kalmasını sağlayan yapılardır. Bütün canlıların ortak iki niyeti vardır. Bir, hayatta kalmak. Hatta en az enerji harcayarak hayatta kalmayı tercih ediyorlar. İkinci niyet üremek. Yani nesillerini devam ettirmek. Şimdi bu full artı full bitkimizde nesillerini devam ettirmek için neler var bakalım. Çiçek var, meyve var, tohum var.